Bizi duyuyorsun baba, biliyorum. Sakın bırakma bizi. Tamam mı? Pes etme.
Abi, benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Bugün merkezde Ali abiden bahsettiler.
Hı.
Yaşadığını düşünüyor bizimkiler.
Yanlış anlamışsındır kızım.
Abi dosyasını gördüm, araştırıyorlar. Hatta daha kötüsü
Daha kötüsü ne?
babamı Ali abinin vurduğunu düşünüyorlar.
Ne?
Dediğimi duydun.
Ne söylediğini bilmiyorsun sen ya.
Biliyorum. Ya ilk duyduğumda senden beter olmuştum.
Bu saçmalık bu ya. Büyük saçmalık. Ne dediğinin farkında mısın sen?
Ne oluyor oğlum? Ne dikleniyorsun kardeşine?
Bir yanlışlık olmalı. Sen yanlış anladın bence.
Hayır abi, yanlış anlamadım.
Ya biriniz bir şey söylesin artık.
Ali abi.
Ne Ali abisi? Bizim rahmetli Ali.
Evet o. Bir ihtimale göre yaşıyor.
Tövbe estağfurullah.
Ne?
Daha berbat bir ihtimale göre de.
Delirtmeyin insanı, söyleyin.
Babamı onun vurduğundan şüpheleniyorlar.
Kızım ne saçmalıyorsun, ne diyorsun sen?